On altı milyon için çalışıyoruz.
Şimdi şöyle anlatacağım. Çok rakamlara boğmak istemiyorum sizi. İki tane ana deşarjımızı düşünün. Birisini Marmara'ya yapıyoruz, birini de Karadeniz yapıyoruz. Marmara'ya yaptığımız, tabloda göreceksiniz, yaptığımız deşarj, ortalama rakam veriyorum size, iki milyon metreküp günde Marmara'ya deşarj yapıyoruz. Fakat iki milyon metreküpe baktığınız zaman bu suyun yüzde sekseni ileri biyolojik arıtmalardan geçtikten sonra attığımız su. Zaten rakamı biraz önce gördük ya, bu tabloda neden iyi çıkıyor demiştik. Arıtılarak, ileri biyolojikte arıtılarak verilen su. Kalanı da, kalanı da yakında Küçükçekmece arıtma bitmiş olsaydı yüzde yirmi de oradan eklenecekti. Ama maalesef söyleyeyim, hani bir arıtma tesisinin gerçekten oluşturulması, planlanması biraz, hani belki zaman tablosu olarak kolay ama hadi bunu yapalım demek gerçekten yıllara sahip bir şey. Niye diyeceksiniz? Çünkü arsa problemi, kamusal alan, yok tarihi bölge, yeni kapıyı yapıyoruz şu anda. on metre ilerliyoruz. Tarih kurumundan izin almamız lazım. Üniversite geliyor, on metre gidiyorsunuz, dur bir dakika bekle. on metre gidiyorsunuz, dur bir dakika bekle. Dolayısıyla zamana sair, sair olan bir durum bu. Şöyle bir şey oldu. Biliyorsunuz Kanal İstanbul konusu mesela özellikle önemli bir husus. Komisyonda mesela bunu hiç konuşmadık. Şimdi komisyonumuz hani geçmişi tespit edecek ama bir de önümüzde ne var ona bakmamız lazım, değil mi? Başımıza ne gelecek? Şimdi madem ki böyle bir proje yapılacak, tabii ev, devlet önden bir ayak atmış, Küçükçekmece'de bir arıtma tesisi planlanmış, tüm izinleri alınmış. Artık ihaleye çıkacak, onu iptal etmiş. Diyor ki buraya yapma. Neden? Çünkü Kanal İstanbul yapılacak. Ha, onun üzerine ne yapmışız İSKİ olarak? Demişiz ki buraya bir arıtma ihtiyacı var. İkiye bölmüşüz. Yarısı Ambarlı'ya, yarısı da şeye, Ataköy arıtmaya bölmek üzere iki çatal. Bu projelendirilmiş yer altından kazımı devam ediyor, ilerliyor. Yakında da sanırım bir yıl içinde devreye alırız. Onu da aldıktan sonra yüzde yüz Marmara'ya ileri biyolojik arıtılmış suyu hep beraber vermiş olacağız. Yani bir sorunumuz kalmayacak Marmara'da bizim açımızdan, İstanbul açısından. İkincisi, suyumuzun yarısı burada, yarısı da Karadeniz. Özcan abinin anlattığı gibi bir şey var. Karadeniz, şöyle ufak, ben de çok fazla detaya girmeyeyim, Özcan abi bahsetti. Karadeniz, bakın nasıl bir özelliği var Karadeniz'in. Kapalı bir deniz.
Fakat Karadeniz'in bir özelliği var. Avrupa'da ta Kuzey Almanya'dan çıkan sular bütün Avrupa şehirlerini, ülkelerini geçerek geliyor, Karadeniz'e dökülüyor. Bunun içinde Dinyeper var, Dinyester var, Tuna var. dört yüz otuz bin, bakın dört yüz otuz bin kilometre kare büyüklüğündeki Karadeniz'in büyüklüğü ölçüsü neyse bir o kadar büyüklükte su hücum ederek Karadeniz'e geliyor ve dolduruyor. Sürekli dolduruyor. Nereden boşalacak? Boğazlardan su boşalıp gidiyor. Peki boşalan ne biliyor musunuz? Zehirli su. <laughs> Neden? Özellikle bu bölgelerde az gelişmiş Avrupa ülkeleri, Romanya, Bulgaristan, Moldova, Ukrayna, Gürcistan gibi ülkeler, bunlar kontrolsüz şekilde bizim hiç sevmediğimiz türde sular atıyorlar. Yani evsel, evsel atık konuşuyoruz şu anda ama onu atmıyorlar. Nitekim raporda da bulunuyor Marmara'da özellikle Kocaeli kısımlarında hidrojen sülfür dediğimiz çok zehirli atık. Yani biz burada iki milyon metreküp konuşuyoruz ama <laughs> oradan on ton zehirli atığı attı mı onu onunla eşdeğer öldürücü etkisi var. Yani biz burada evsel atığı şöyle yapalım böyle yapalım diyoruz. Dolayısıyla şunu söylemek istiyorum. Karadeniz karayan bir yara ve biz yıllarca bu adamların suyunu alıyoruz. Bakın akımlarına bakalım. Özcan abi bahsetti size biraz. Şu tabloyu göstereyim. Bakın buradan üst düzeyi bu şeyin. Karadeniz'in üstünden tatlı su geliyor. Çünkü Avrupa'daki nehirler tatlı su olduğu için tatlı su geliyor. Tuzludan biraz daha hafif olduğu için yukarıdan geliyor, seyrediyor. Sürekli hızlı bir şekilde geliyor. iki bin raporda var. Şurada da bakayım hatta rakama. iki bin üç yüz kırk ton günde zehirli su buradan geliyor. Peki bizden ne gidiyor? Marmara'nın altından ne gidiyor? bin iki yüz otuz altı ton günde kirlilik gidiyor. Safi zehir geliyor. Bizden besleyici tuzlu su gidiyor. Tuzlu suda çünkü oksijen de var. Besleyici tuz gidiyor. Ya Karadeniz bizi mütemadiyen zehirliyor. E bunun önüne kim geçecek? Bunun üzerine bunu tespit edince Sayın İmamoğlu acil dedi buna el atın. Strasbourg'da Avrupa Konseyi'ne gittik. Ben kendim gittim. Bir sunum yaptım. Oradakilere söyledim, dedim ki arkadaşlar buyurun dedim, çevre deyince yerlere göklere çıkıyorsunuz, bağırıyorsunuz ama buyurun dedim çevre kirliliği. Bizi dedim perişan ettiniz ya. Halkımızı perişan ettiniz. Müsilaj attınız dedim ya. Ne yapacağımızı şaşırdık. Tabii dinlediler aynı sizler gibi bizler gibi. Sağduyulu onlar da bakmayın çevreye karşı. Ha çok iyi şudur budur falan derken dedim sonuçta sadede gelelim. Ben dedim İstanbul'un parasını şeye veremem.
Arıtmalara niye vereyim? Sizin kirlettiğiniz suyu ben niye temizleyeyim? Biz dedim çevre fonlarından para istiyoruz arıtma yapmak için. Ya işte onun için bir araştırma komisyonu kurulması lazım falan. Ya ne kurarsak kuralım arkadaşlar. Bugüne kadar da hiç istenmemiş. Belki gözden kaçmış olabilir. Israrla bu komisyonun kurulması için hala yazışıyoruz, hala bastırıyoruz. Çünkü neden?
on altı milyon için çalışıyoruz.